Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Barselona'da Mobil Dünya Kongresi'ndeyim ve arkamda Honor'un standını görüyorsunuz. Honor bu fuarın en büyük katılımcılarından biri ve yaptığı duyurularla beraber bayağı bir ilgi çekti. Şu anda fuarın ikinci günündeyiz ve bu videoyu aslında ben fuarın ilk günü çekmeyi planlamıştım ama standta öyle bir yoğunluk vardı ki dün video çekme fırsatı bulamadım. Bugün ertelemek durumunda kaldım. Şu an ortalık biraz daha sakinleşti. Birazdan standın içerisine girip orada size yeni tanıtılan ürünleri ve aslında Honor'un yapay zeka tarafında duyurduğu yenilikleri göstereceğim. Ve yalnızca cihazlar değil, aslında Honor bu fuarda çok önemli bir duyuru gerçekleştirdi kendi adına. Alpha Plan ismindeki yeni stratejilerini duyurdular ve bu strateji Honor'u yalnızca bir akıllı telefon üreticisi olmaktan çıkarıp yapay zeka ekosisteminde küresel bir lidere dönüştürecek. Yani aslında markanın hedefi bu yönde. Yapay zeka anlamında yalnızca akıllı telefonlar veya hani günlük hayatta kullandığımız özellikler değil, tamamen yeni bir ekosistem tasarlayıp bu ekosistemi geliştirmek istiyorlar ve bu kapsamda önümüzdeki 5 yıl için 10 milyar dolarlık bir bütçe ayırmışlar. Fuarda da en ilgi çeken konulardan bir tanesi oldu açıkçası. Honor'un hem cihazları hem de bu Alpha Plan duyuruları gerçekten ilgiyle takip ediliyor. Ben de bu videoda Honor'un Mobil Dünya Kongresi'ndeki standını gezerek cihazlara getirdiği yapay zeka özelliklerini ve aslında önümüzdeki yıllarda göreceğimiz bazı özelliklerin, bazı teknolojilerin bir demosunu sizlere göstereceğim. Akıllı telefonlar için kullanabileceğimiz çok güzel yapay zeka özellikleri var. Bunun yanında Honor AI Agent adını verdiği yeni bir yapay zeka asistanını duyurdu. Aslında bu AI Agent yalnızca sorularınıza cevap vermekte kalmıyor. Sizin adınıza aksiyon alabilen bir yapay zeka asistanı. Bu arada bu Alpha Plan'la alakalı önemli konulardan bir tanesi Honor, Google ve Qualcomm işbirliğiyle beraber aslında markadan bağımsız bir telefon üretmeyi planlıyor. Bu telefon açık platforma sahip olacak ve yazılımcılar, geliştiriciler buraya uygulamalar tasarlayabilecek ve bu cihaz genel olarak yapay zeka odaklı olacak. Planlanan ekosistemde farklı cihazlar ve platformlar arasında sorunsuz bir iletişim sağlanması hedefleniyor. Onun da bu arada örneklerini şu anda görebiliyoruz. Birazdan sizlere bir telefon göstereceğim ki Honor'un telefonu Apple cihazlarla kablosuz dosya transferi yapabiliyor. Bugüne kadar gördüğümüz bir şey değildi. Aslında iPhone'daki AirDrop'u Honor telefonda da yapabileceksiniz ve sadece Apple değil tabii ki. Diğer tüm Android telefonlarla sorunsuz bir şekilde dosya transferi yapabiliyorsunuz. Bunun gibi özellikleri isterseniz gelin standa daha yakından bakalım. Her sene olduğu gibi bu sene de Honor'un standı bayağı bir ödüllerle dolmuş. Bağımsız içerik üreticilerinin fuarda verdiği ödüller var ve ödüllerin hepsini burada bir araya toplamışlar. Elimde Honor'un en yeni amiral gemisi modeli olan Magic 7 Pro'yu görüyorsunuz. Şu anda Honor'un tepe cihazı bu telefon. Geçtiğimiz haftalarda zaten ülkemizde satışa sunuldu. Lansman etkinliğine de katılmıştım ve hazır burada yakalamışken size çok beğendiğim bir özelliğini göstermek istiyorum. Bu telefon tam 100x zoom'u destekliyor. Yani 100x zoom yapabiliyor ve 30x'in üzerinde bir zoom'la fotoğraf çektiğiniz zaman yapay zeka devreye girerek fotoğrafı daha da iyileştiriyor, daha da keskin bir hale getiriyor. Bu sayede başka herhangi bir telefondan alamayacağınız kaliteli bir zoom performansı almış oluyorsunuz. Bunu denedim ve sonuçları gerçekten harika şekilde çalışıyor. Şu anda zaten çektiğim fotoğrafları ekranda görüyorsunuz. Yorumlaması size kalmış. Bence zoom anlamında çok başarılı bir telefon.
Bunun dışında içerisinde bazı yapay zeka özellikleri var ki diğer Honor telefonlarda da bunları kullanabiliyoruz. Mesela fotoğraf iyileştirme. Elinizde düşük çözünürlükte veya çok eski bir fotoğrafınız var diyelim. Belki 10 yıl, 20 yıl öncesinden kalan bir fotoğrafınız var ve bu fotoğrafı yapay zeka saniyeler içerisinde iyileştirerek çok daha başarılı bir hale getirebiliyor. Bu tarz teknolojileri duyuyorduk ama bunların aslında bir akıllı telefonun içerisine entegre edilmiş olması kullanımı, deneyimi çok daha iyileştiriyor bence. Bir akıllı eli deniyoruz. Evet, şu anda benim elimi tanıdı. Şimdi şöyle baş parmağımı oynatayım. Gördüğünüz gibi ben baş parmağımı oynattıkça o da oynatıyor. Diğer parmakları oynatalım. Yumruk yaptım, yumruk yaptı. Elimi açıyorum ve Honor burada farklı bir firmayla çalışmış ve sonuç gayet başarılı. Yani şu anda tamamen kablosuz biçimde webcam'den aldığı görüntüyle benim elimin hareketlerini taklit ediyor. Tabii ki belli bir yere kadar, yani özellikle parmak hareketlerinizi takip edebiliyor ve sonuçlar gayet başarılı.
Standta birçok farklı demo alanı görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de dosya paylaşımı üzerine. Honor bir telefonunuz varsa artık bütün marka akıllı telefonlara kablosuz dosya transferi yapabiliyorsunuz ki Apple da buna dahil. Burada tasarlanan demo alanında diğer Android markaları ve bir adet iPhone telefonu görebiliyoruz. Honor Connect uygulamasını iPhone'a indirdikten sonra aradaki dosya transferini denedim ve cihazlar arası dosya transferi hem rahat hem de hızlı şekilde gerçekleşiyor. Bir diğer demo alanı ise biraz önce bahsettiğim süper zoom özelliği ile alakalı. Telefonla 30x'in üzerinde zoom yaparak fotoğraf çektiğinizde cihaz fotoğrafı birkaç saniye işliyor ve yapay zeka size çok daha iyileştirilmiş bir sonuç veriyor. Yani aslında dijital zoom'da kesinlikle yakalayamayacağınız netlik ve keskinliği yapay zeka bizlere sunabiliyor. Bu sayede artık uzaktaki yazıları, nesneleri çektiğimizde bile çok daha net sonuçlar alabiliyoruz. Fotoğraf iyileştirme özelliği de benim favorilerimden bir tanesi oldu. Elinizde bu tarz eski fotoğraflar veya düşük çözünürlükte fotoğraflar varsa sadece cihazın galerisi üzerinden birkaç saniye içerisinde fotoğrafı bambaşka bir hale getirebiliyorsunuz. Bunu yapan ücretli yapay zeka uygulamaları vardı ama bu özelliğin telefonun galerisine entegre edilmesi bence çok önemli. Hem ücretsiz hem de pratik şekilde kullanabiliyoruz ve sonuçlar gerçekten etkileyici. Siz de zaten şu anda iyileştirilmiş fotoğrafları yakından görüyorsunuz. Yine önemli özelliklerden bir tanesi ise deepfake tespiti. Yapay zeka gün geçtikçe gelişiyor. Çok fazla AI özelliği görüyoruz ama deepfake bildiğiniz gibi tehlikeli bir teknoloji. Gerçek olmayan videolar gerçekmiş gibi paylaşılabiliyor ama Honor telefonlar artık deepfake videoları da tespit edebiliyor. Bunu da test edebileceğimiz bir demo alanı mevcut. Videoyu izleyip tarayıp deepfake olup olmadığını sizlere anında söyleyebiliyor. Evet, Mobil Dünya Kongresi'nde Honor'un standında turumuz bu şekildeydi. Honor'un yeni yapay zeka özelliklerine ve Alpha Plan ismindeki yeni stratejisine yakından baktık. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.